Kutluk Bey'dir. Allah rahmet eylesin, rahmetle anarım. Bir değerdi. Maarif Müdürlüğü yapmıştır burada, İlköğretim müfettişliği yapmıştır, hizmet etmiştir. Yeter bu kadar zannediyorum. Ondan sonra benim asıl 2'de 3'te öğretmenim Fatma Hanım'dır, Gümüşhaneli'dir. Fatma Hanım'dır, Gümüşhaneli'dir. Kadri Beyoğlu'nda evleri vardır. Daha fazla tafsilatını bilmiyorum. Çok değer verdiğim, ondan feyiz aldığım ben ilkokul öğretmenimdir. Ölmüşse rahmetle anarım. Yaşıyorsa minnetle anarım. Baş öğretmenim Burhan Sahir Bey'dir. Çok değerli bir baş öğretmendir. Kocaelilidir. Rahmetle anarım. 4. sınıf öğretmenim Recep Bey isminde birisidir. Asıl feyzi de ondan aldım. Yani bilgimi, ilkokul seviyesindeki, 4. sınıf seviyesindeki bilgimi ondan aldım. O çok değerli bir öğretmen, çok iyi öğreten bir öğretmen. Hatta teneffüste bile öğretmendi yani. Şiir okuyarak sınıfa gelirdi. Yani teferruata girmiyorum. Hürmetle andığım bir öğretmenimdi. Sağ mı değil mi bilemiyorum. Bu Recep Bey. Recep Bey. Efendim 5. sınıf öğretmenim Gazipaşa'da bu binada okudum. Belki bu bina değildi ama Özcan Bey öğretmenimdir benim. İlkokul öğretmenim, 5. sınıf öğretmenim. O da kendisine feyiz aldığım değerli öğretmenlerimden birisidir. Ortaokul. Ortaokuldaki öğretmenim, Türkçe öğretmenim Kemal Askeri Bey adında bir zattır. O da çok değerli bir Türkçe öğretmeniydi. Ondan da feyiz aldım. Onu da takdirle, minnetle anıyorum. Bir sene kalmış ve gitmiştir. Riyaziye, matematik öğretmenim Erzurum Mehmet Nuri Bey'dir. Onu da rahmetle anıyorum. Çok değerli bir baba davranış gösteren çok kıymetli bir öğretmendir. Ondan da büyük ölçüde feyiz aldım. Tabii öğretmenim okulumun müdürüydü Sait Bey, Sait Aydoğan. Ondan da aynı şekilde feyiz aldım. Onu da rahmetle anıyorum. Tarih coğrafya öğretmeni Namık İbrahim Namık Tagodar Bey'di. Muhteşem bir tarihçi diyebiliyorum o günkü Duruma göre tabii. Ama gene de bugün için diyebilirim. Tarih kongresine katılan bir tarih öğretmeniydi. Çok değerli bir öğretmendi. Ondan da büyük ölçüde feyz aldım. Efendim, diğer öğretmenlerimin de hepsini takdirle anarım, hürmetle anarım, efendim, rahmetle anarım. Ortaokulun bütün öğretmenlerinden büyük feyiz aldım ve çok iyi yetiştiğimi ifade ederim. Çok iyi yetiştiğimi ifade ederim. Evet, bunlar bu ilin değerli öğretmenleriydi. O okul da bu ilin gençlerini yetiştiren yegane okuldu. Başka bir okul yoktu. Ondan sonra okullar bollaşmaya başladı tabii. Fakat o yamacı Bağlarbaşı'ndan tut, günde 7,5 kilometre yürü, akşama tekrar 7,5 kilometre dön, evine 15 kilometre yol kat ederek o mektepten feyz aldık. O mektepte yetiştik ve çok da iyi yetiştiğimizi ifade etmeliyim. Dereceli yetiştiğimizi ifade etmeliyim.